Şimdi defansınız defans değil. Ofansınız yardım eden bir ofans değil. İleride iş bitir dersen iş bitiren bir oyuncu grubuna sahip değilsiniz. Yani Fenerbahçe şu an itibariyle inanın bir değişim bekliyor. Ha, bu değişim bugün olmadı. Bugün Tunağan mıydı golü atan? Tuna mıydı?
Hangisi abi?
Sağ bek.
Sağ bek şey. Atakan.
iki bir iken iki iki
At
Atakan.
Atakan. Atakan.
Atakan'ı diyorsun.
iki iki olsa yarın sabah Tedesco bu ülkeden giderdi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tabii canım.
Bu uzadı bu iş.
Sonra iptal oldu.
Bu iş ben söylüyorum, bu iş uzadı. Ee, Fenerbahçe adına Fenerbahçe halletmesi gereken saha dışında ve saha içinde çok olayları var.
Hı hı.
Şu an çok kritik ve kaotik bir dönemdeler.
Fenerbahçe'nin artık puan kaybetmeye e, tahammülü yok diyorduk ama senin dediğin gibi eğer Atakan'ın golü gol olsaydı puan kaybetmiş olacaktı.
Şu an bitmiş tabii ki.
Bitmişti. Sabahleyin çok şey değişmişti.
Dolayısıyla şu an belki başka şeyleri konuşacaktık.
Sabahleyin, sabahleyin ülkesine dönerdi.
Kadro dışı olaylar da var. Semih ona daha hakimdir.
Tabii.
Ben bilmiyorum. Yani bilmediğim konuda da konuşmam.
Tabii konuşacağız onları da.
<clears throat> Ee, onun için hani birçok olayı var Fenerbahçe'nin.
Ya
Evet.
Yani saha, saha içine gelene kadar zaten bir yoruluyor.
Fenerbahçe'de şu an Hasan abi.
Saha içindeki kadro da Fenerbahçe taraftarını yoruyor. Öyle söyleyelim.
Evet, evet.